Eh, geldiniz mi lan bitirim ikili? Bakın oğlum, sizi şimdiden uyarıyorum. Burada liginizdeki gibi at koşturamazsınız. Didişemezsiniz. Şimdi geçin, efendi gibi maçınızı oynayın, sonra defolup gidin. Yalnız beni bununla aynı kefeye koymazsanız sevinirim yani. Ligde zaten bütün pislikler bunun başının altından çıkıyor. Burada bari bizi ayrı tutun. Bak Allah seni inandırsın. Ligde son maçta bunun rakibi bunun yüzünden sahadan çekildi ya. Lan onda benim ne suçum var? Penaltıdan gol atmak suç mu? Ayrıca ben bir şey soracağım. Burada da rakipler rakibinden korkup sahadan çekiliyor mu? <laughs> He, çekiliyor çekiliyor. Ne demezsiniz? Ya oğlum Allah aşkına ben size bir şey soracağım ya. Siz dost musunuz, düşman mısınız ya? Kendisi son dostum, tek düşmanım. Son düşmanım, ilk dostum.
Geri basalım, yok hiçbir kazanan müzikten tek düze yaşanacak hazana durduramadı akıl. Neye tapalım üstüne tükürecek gece sabahın.